Arkadaşlar, animasyonda gizli bir harf olacak, bakalım bulacak, eğer bulabildiysen yoruma yaz. Hubo pişiho hubo pişiha. Kalkıp diyeyi uyandırıp okula gitmemiz lazım. Lan okula çok az kaldı, kaçırmamam lazım. Lan D uyan. Uyandım, ne oldu, mis gibi uyuyordum. Okulu kaçıracağız, koş. Öğretmen daha gelmemiş, biz bekleyek. Aynen. Evet çocuklar, bugün matematik işleyeceğiz. Hocam artık bugün demeseniz, zaten her gün matematik işliyoruz, biraz da beden işlesek. Tamam ama diğer ders matematik işleyeceğiz. Tamam hocam ya. Beden işlerler. Nerede kaldı bu hoca? Evet, nerede kaldı? Özür dilerim çocuklar, biraz geç kaldım. Hocam hiç gelmeseydiniz daha iyi olurdu da neyse, hadi matematik işleyin. Matematik işler. Hadi çocuklar, bay bay. Gel diye PES 2013 atak. Olur ama ağlatırım. Sen kimi ağlatıyorsun, geç bakalım koltuğa. Ha ha, gol attım. Bekle, sen comeback yapacaksın. Haha, maç bitti, hani comeback yapacaktın.
Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.